Yaşamak için siz de deneyin. Bepanthol Sensitive.
Başlıyor mu? Merhaba arkadaşlar. Bir gün video çekiyoruz. Burada kral.
Bir gün mü bugün mü video çekiyoruz?
Bugün video çekiyoruz. Burada arkamızda babiş var.
Evet.
İsterseniz kamerayı ben de tutabilirim arkadaşlar.
Hayır, babişko gözükmeyecek.
Babiş. Ama bir, bir kere videomuzda gözükmüştü babişko.
Her zaman gözükmez babişkolar.
Evet. Bazen. Yarın olabilir.
Evet, Şevval, sana bir şey sorabilir miyim?
Ondan sonraki gün olabilir.
Kıyafetini bir gösterebilir misin bize? Çok güzelmiş. Ne kıyafeti bu?
Babam aldı bana. Pullu böyle bir kıyafet.
Pullu prenses kıyafeti mi?
Kıyafet.
Tacınıza bakayım.
Böyle gelin tacı annemin.
Gelin tacı.
Gelin tacı da böyle bir.
Çok güzel olmuş.
Gelinliğim bile var arkadaşlar ama onu gösteremem çünkü diğer arkadaşlarımızın gelinliği yok olanları onlar görünce çok isterler.
Evet, o yüzden değil mi?
Ondan göstermiyorum ama size gösterebilirim bir tane videomda.
Tamam.
Hmm, ne isterseniz kralım.
Şey, hmm, bir me <laughs> bir meyve tabağı yapabilir misiniz prensesim?
Kralımız da arkadaşım. Bilirim.
Yasemin Yeşilçam'dan sildi silecek.
Arkadaşlar bana hazırlarken sadece bunları ve bunu koymuş. Ben ona neler neler koydum gördü.
Ama sen sen prensessin. Yapabilirsin.
Bizim bu oğlan öyle bir kız bulmuş ki aferin oğlum sana dedim. O zaman ben de Rafet Koroğlu olarak dağ gibi ömrüm boyunca senin arkanda duracağım dedim.
Kız veriyorsak evde oturacaktık. Hemen gelip aşındıracaktı kapımızı.
Neler yapıyorsun?
Gönlüm razı değilse Sana biraz daha.
Bakınca anlarsınız.
Kız yürek yemiş diyor. Dobra kız diyor. Aynı benim gibi diyor.
Yerlere dökmüyorsunuz değil mi?
Adam eder diyor.
Haydi dökmüyorsunuz.
Hiç fena değilmişim. Aferin bana.
Hmm, ben yap.
O eski tek sadece korse değil. Korku. Korku.
Tamam mı? Zıpladım, zıpladım yine. Tamammış.
İbret alem olsun. Yoksa bu mahallenin ortasına çıra gibi yakarım.
Bunu da yapayım.
Allah bu kızın ahını yarına bırakır ama yalnız bırakmaz.
Tamam.
Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Camdaki Kız yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal
Ne düşünüyorsunuz?
Ne koysam başka?
D'de.
Bu çayı sen mi yaptın bana?
Evet.
Eline sağlık, çok güzel görünüyor.
Hiçbir şey seni yolundan alıkoyamaz.
Ama hepsini birden nasıl yiyeceğim ben?
Teker teker yiyeceksiniz kralı.
Pastam geldi arkadaşlar. Şimdi pastamı yiyorum.
Bir şekilde uzamasını kökünden
Meyve tabağı.
Şimdi pastamı yiyorum.
pürüzsüz bir ciltle her ana hazırsın.
Şu an elinizle yemeyin, durun durun. Size başka bir şey getireceğim ben.
Oo. Kızım, kızım çatal da getirecek bana. Ay pardon, prenses bana çatal da. Prenses kızım benim bu.
Zaten
Bu gördüğünüz de prenses çadırı. Kızımın kendi imkanlarıyla yaptığı çadır.
evet, içinde Pepe ve Bebe. Ay Pepe ve Bebe diyorum ya.
Bakıyoruz Pepe ve Bebe yatıyor mu? Aç bakalım.
Bakın. Cicibello ve
Cicciobello ve Pepe yan yana yatıyor. Hiç kalkmadılar.
evet. Evet, onlar biraz yorulmuşlar.
Evet.
Hazır.
Yorulmuşlar.
Bakın meyve suyumuz.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, soframız.
Ben bir...
Soframız krallara layık diyorum ama ben zaten kralım değil mi Şevval?
Evet.
<laughs> Evet.
Ben bir şey getirip geliyorum. Kralıma şarkı söyleyeceğim.
Mısırımız ve havucumuz var. Çayımız var. Sodamız var. Pastamız var. Meyve suyumuz var. Karpuz, portakal ve üzüm gördüğünüz gibi. Şevval Hanım, çok teşekkür ediyorum. Ne arıyorsun?
En son, en son anne düğünde aldığım şey var ya, onu arıyorum.
Gel boş ver onu ya.
Dur ben alıp geleyim onu.
O da bir gümüş suyu. Bir gümüş suyu gelir, evin değişir.
Evet, Şevval e, bir şey bulmaya gitti ama ne bulmaya gitti bilemiyorum.
Üstünde durursa ne olur? Ne olacak canım? Karamelle vanilyalı pufi olur.
Midem de ağrıdığı için soda burada. Sodamı içiyorum. Aa, kızım bana çatal da getirmiş. Çatalımla yiyeceğim. Gördüğünüz gibi zengin bir kral sofrası.
Eyvah, yine Necmi abinin camı. Kaçın! Kaçın kaçın kaçın. Hem de Ramazan Ramazan.
Şevval Hanım hala gelmedi. Evet, Şevval'in diğer oyuncaklarına da bakalım. Gördüğünüz gibi bulaşık süngeri ve bezi, bir şeyi, çatal bıçaklığı, tabakları ve meyvalığı, mutfağını da görüyoruz şu şekilde.
Bakkala gidip hemen geleceğim. Hayırdır çocuklar?